Niye öyle bakıyorsun?
Hiç. Öylesine dalmışım. Düşünüyordum. Elif küçükken bir resim çizmişti. Daha 4 yaşındayken. Annesi Pınar. Ben. Kırmızı bir ev. Bacasından duman tütüyor. Evin yanında da <laughs> bir köpek var. Hep bir köpek isterdi. Biz de ona dedik ki tamam büyüdüğünde alırız sana. Okula başladığı yıl daha yeni yeni okuma öğreniyor bu. Elinde bir gazete bir gün geldi bana. Dedi ki ben de bir köpek istiyorum baba, bana bir köpek alalım dedi. Gazeteyi <laughs> elime tutuşturdu böyle. Bir haber var, onu gösterdi. Habere bir baktım ben de. Amerika'da bir çocuk kaybolmuş. Bir kız çocuğu.
Kızı köpeği bulmuştu. Kızın hayatını kurtaran kahraman köpek. Haberi hatırlıyorum.
Ya bir gün dedi ben de kaybolursam peki? Hı? Beni kim bulacak? Ben de köpeğimin olmasını istiyorum. Ben dedim ki ben yanında olacağım dedim senin her zaman kızım. Ben seni koruyacağım. Ben nasıl bir babayım ya? Kızımı koruyamadım.